Evet arkadaşlar, üst kapak yaptık şimdi arabaya. Komple. Sıra yapılacak listesi. Kasada birkaç sorunlar var. Onlar yapılacak. Tavan falan bayağı kötü durumda. Şöyle göstereyim. Komple elden geçecek bunlar. İçerisi zaten leş. Komple restorasyon Hassel Oto'da yapılıyor şu an. İşte bekliyoruz. Bir haftaya kadar bitecek araba inşallah. Bittiği zaman da sizlere tekrar bir video daha çekeceğiz. Şöyle göstereyim. Hassel Oto Servis. Çiğli Atasanayi'de. Her tarafında arabanın bayağı ağaç tozları falan var. Birkaç yerinde göçük var. Yani bayağı bir iki senedir yatan bir araba aldık. Üçüncü sahibinden. Bakalım.